Abbas, böyle sümük gibi geldiğine göre iyi haberler getirmedin bana.
Vallahi dayıcım, sen de bana aslan parçası yerine Abbas dediğine göre ben fırçaya hazırlayayım.
Abbas, ben niye aslan parçası diyorum biliyor musun?
Bizi sevdiğinden diyorsun dayı.
Ben ağacı da severim Abbas. Ama o benim parçam değil. Aslan parçası değil. Ne zaman sen de tuttuğunu koparırsın, işte o zaman benim parçam olursun. Aslan parçası olursun. Ne zaman eline yüzüne bulaştırırsın, işte o zaman böyle odun olursun.
Dayıcım şimdi bir şey söyleyeceğim. Aslan parçası mıyım yoksa odun parçası mı göreceğiz. Bu Oğuz Yüzbaşı Diyarbakır'la irtibat kurmuş. Bilmiyorum ama havaalanına gidiyor. Ordulardan haberi olmuş vardır.
Muhtemelen adamlarını almaya gidiyor.
Dayıcım sen şimdi böyle rahat rahat oturduğuna ve kolunu ovuşturmadığına göre yüzbaşı ancak askerlerinin cesetlerine ulaşır.